Şanslıyız ki böğürtlen hasadını kaçırmamışız. Reçel yapmak için önce ateş yakmak lazım. Böğürtlenlere bir miktar şeker ilave ettikten sonra bir süre şekeri çekmesi için dinlenmeye bırakıyorum. Şekeri özümseyen böğürtlenleri ateşe koyup bekliyorum. Böğürtlen reçelimiz hazır. Reçel biraz soğurken ekmekleri kızartacağım. Sıcacık ekmek. Halis Bursa tereyağı ve böğürtlen reçeli. Şu an benim için dünyanın en güzel tatlısı. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Bursa için velhasıl sudan ibarettir der. Gerçekten de bu güzel şehir denizi, akarsuları ve gölleriyle yeşil ve mavinin kucaklaştığı bir yerdir. Gölyazı da bu kucaklaşmanın yaşandığı bir cennet köşesi.
Oo, vallahi çıtır çıtır oldu Adem amca.
Oh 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 oh. Balıklarımız pişti. Oo.
Maydanozlarımızı da şöyle koyduk mu Adem amca?
Balığın yanına yeşil ister.
Heh, sen bir de şimdi yeşilliğin üstüne bir de limon istersin.
Yeşillik. Tamam. Tamam.
Tamam. Buyur o zaman Adem amca.
Hadi yiyelim. Hadi afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Heh.
Al sen bunu. Usta çok lezzetli olmuş. Eline sağlık. Çok çok süper olmuş.
Afiyet olsun. Senin de emeğine sağlık Adem amca.
Allah razı olsun. Mükemmel oldu yani. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun Adem amca.
Yaren soframıza misafir olmadı ama biz Adem amcayla balığımızı keyifle yedik.